Merhaba arkadaşlar, Ball 3D oyununda ilk maçımıza hoş geldiniz. Evet, ilk ben vurayım. Pas. Hop. Şerefsiz nasıl vuruyor? Çok güzel bir oyun arkadaşlar, tavsiye edebilirim. Yani bayağı güzel. Yani dersiniz pesim var falan dersiniz ama bu online Türklerle falan mesela oda kurabiliyorsunuz Türklerle falan. Kendi isminizi kendiniz belirliyorsunuz. En güzel özelliği bu. Bu çok kolay bir gol oldu ya. Ondan sonra fazla böyle iyi bir buz yolcu tek ne demek ya. Allah bunlar şaş. Of, adam çok güzel attı ya. Buz golcü diyor ki ben tek olayım ya. Ah çakal. Buz golcü. Oha. İsmail kanki adımı soruyor. Hadi gençler ya. Bir doğru düzgün oyunumuza bakalım. Yok artık ya. Evet, evet, evet. İsmail'den, İsmail, İsmail, İsmail adamı yoruyor. Evet İsmail. Ya gerizekalılar, insan bir yardıma gelir. Oha. Girmedi ki, girmedi ki, girmedi ki. Rose Gold alır o topu. Helal olsun Rose. Bırak. O top bende, o top bende Snyder. O top bende, o top bende, o top bende, o top bende. Snyder attı neyse. Memoli kanki videodayız ya. Video çekeyim dedim bir. Buz hadi buz ya. Sezer'cim hadi ya. Hop ne güzel engel oldum ya. Buza bak. Evet şimdi hoppa engelledim, hadi ya konuşmayı kesin de bir oyununuza bakın ya. Direkten dönen top. Evet o gol benim değer.
Snyder, evet, pasımı iyi attım ama. Şimdi gelelim. İlk maçımızda evet. Rose hadi vur Rose. Ha, adam vuracaktı değil mi? Adam vuracaktı. Önüne engelle. Hadi buz, hadi buz. Hadi buz. Roses. Evet, Ares'te müthiş bir gol. Evet. Ya kimse, bunlar niye 3'e tek oynuyor ki? Haksızlık yani, adam tek başına. Sonuçta. Evet, topu havalandıran Ares. Ares'te müthiş bir deneme. Evet sayın seyirciler. Direkten dönen top. O kodu söylüyormuş bana. Evet arkadaşlar, bunda kod yazıp formanızı da belirleyebiliyorsunuz. Oha! Kod ne? 31M. Hemen yazalım kodumuzu. Ronaldo pasını gönder. Evet hadi ya. Dalga geçersin ha benimle. Bu Norm Sek güzelmiş ya. Hadi. O şerefsiz. Oha be. Yok artık be. Yazak yazmış Safi. Hadi. Unlock the moving. Moving. Unlock the moving. Moving. Unlock the moving.
Ya kodunuza başlatacağım hadi ya. Ares'ten müthiş bir gol. Evet sayın seyirciler. Ares. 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 God. Bo. God. Ya hadi ya. Hadi ya. Oha! Ne yaptı lan o? Evet arkadaşlar, profesyonel oyuncu. Bu da Ronaldo'nun çakması galiba ya. Abi ne yapıyor bunlar ya? Oha, kaç tane kırmızı var? Ne yaptı lan bu? Neyse arkadaşlar. İlk maçımı berbat ettiler bunlar. Adamı deli edecekler lan şerefsizler. Kaç kişi kırmızı takımlı biliyor musun? Aha, birini vermişler mavi takıma da. Adam tek başına ne yapacak? Götünü mü ellettirecek? Hadi hadi koçum. Hadi pasını gönder. Oğlum aferin sana. Oğlum helal olsun. Şimdi herkes aynı takıma gol atmaya çalışıyor. Gotleri kalktı şerefsizlerin. Neyse arkadaşlar, ilk maçımın içine ettiler. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. İnşallah son golü de ben atarım da öyle çıkarım. Ama hop çıkamadık. Neyse. Arkadaşlar görüşmek üzere. İyi günler.